Ses. Bölgemizin lezzet noktası. Efendim vereceğiz. Bu eser
Başlıyoruz inşallah. Kurban bittikten sonra Cezmi Midilli hocamızın Kur'an-ı Kerim okumasıyla devam edeceğiz. Sevgili hocam buyurun.
الرحيم.
Abi nasılsın?
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا واشكروا نعمة الله عليكم إن كنتم تعبدون. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يا أيها الذين آمنوا كلوا مما في الأرض حلالا طيبا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sevgili Cezmi hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık hocam, Allah razı olsun diyorum. Sevgili misafirler, şimdi de konuşmalarını ve selamlama konuşmasını yapmak üzere Dernek Başkanımız Sayın Kemal Tokmak Bey'i mikrofona davet ediyorum. Kemal Tokmak Bey, buyurun.
Şöyle yapalım o zaman. Siz oraya geçin. Kıymetli misafirlerimiz. Evet arkadaşlar, insanın hayatta bir sefer bu fırsatı yakalayabilirsin. Onlara hitap edebilmem lazım. Yani gürültü olursa amacına ulaşmaz. Düşünün, yıllarca emek veriyorsunuz. Bu fırsat bir defa elinize geçiyor. Onu da hasıl olsun diye düşünüyorum. Tabii burada ciddi bir iş yapılıyor, emek veriliyor, ter akıtılıyor. Dolayısıyla şöyle bir miktar sessizlikle burada nihayet erdirelim. on on beş dakikada bu kısmını tamamlarız.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli büyüklerimiz, tabii protokolümüzün içerisinde bulunan bölgemize hizmet, ülkemize hizmet eden siyasetçilerimiz, özellikle Giresunların içerisinden bu bir Giresun menşeli işletme olduğu için içinden çıkan kıymetli büyüklerimiz, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, değerli yol arkadaşlarım, siyasi parti temsilcileri, muhtarlar, dernek başkanları, meclis üyeleri, yani aslında burada bugün bulunan herkes, birim müdürleri protokolü temsilen bu tip aktivitelere katılırlar. Dolayısıyla hepiniz hoş geldiniz. Hürmetleriniz, hürmetlerimi sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Arkadaşlar tabii ben düğün salonlarında para toplayarak geleneğimize göre mikrofona alışkın bir insanım. Oradan başlamıştım yıllar önce. Ama bugün son derece heyecanlıyım. Çünkü neden? Hayal kurduk, emek verdik, ter akıttık. Sonucunda bugün bu hayalimizin sonucunda rol model olacak, sosyal bir ihtiyacı karşılayacak. Bugüne kadar birçok insanın, toplumun, S T K'nın yapamadığı bir işletmeyi S T K'nın alt kolu olarak hayata geçirdik. Kötü bir dönemdi. Ya, yaklaşık bir yıl önce biz burayı düzenlemiştik, açılış yapamadık. Hatta soranlar oluyor, ikinci şubeyi mi açıyorsunuz diye. Çünkü sosyal medyada paylaşılıyor ama yok, ilk şube, çünkü bir yıl tehirli açılıyor. Dolayısıyla sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ayağınıza sağlık. İnsan gurur duyuyor. Kimle? İşte buradaki bu tip organizasyonlara, ülkesine, memleketine, dolayısıyla çevresine, böyle sosyal alanlara hizmet etmek isteyen, onun bir yerinden tutmak isteyen, onun içinde olmak isteyen siz yürekli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Arkadaşlar tabii Giresun İş Adamı ve Bürokratları Derneği altı yıl önce bölgemizde kurulmuş. Gerçekten çok ciddi çalışmalar yapmış. Akabinde bir S T K yolunda hızla ilerlemiş bir noktaya gelmiş. Ben G İ R İ B'i kurarken arkadaşlarıma şunu söylemiştim. Ne yapacağız derneklerden farklı? Arkadaşlar dernekler örf ananelerimizi yaşatır, etkinlikler yapar, hemşerilerini bir araya getirir de yardımlaşır da yöresel dernekler. Ama S T K ülkesi için istihdam sağlar, fikir üretir. Dolayısıyla seviye kazandırır. Memleketinin o iş dünyasında bürokratları da içine katarak hizmet alanını genişletir demiştim. Allah'a şükürler olsun. Bugün içerisinden işte o noktada Ufak tefek ortaklıkların yine var olduğu fakat kurumsal havada bugün yaklaşık elli kişinin çalıştığı dört milyon civarında bir yatırımla bölgemize sosyal bir ihtiyacı karşılayacak aşağı yukarı Gebze bölgesinin belki bir miktar daha açarız. Kocaeli'nin bir kısmına kadar, Tuzla'ya kadar gerçekten nezih bir mekan kazandırdı. Ben alkışı arkadaşlarıma istiyorum. Altı yıl boyunca birbirimizin sözünü kesmeden, seviyeyi asla düşürmeden, süreli ve gündemli toplantılar yaparak gerçekten rol model olduk. Bundan sonra yolumuz uzun, yapacağımız çok iş var. Pangara A Ş ile burada kalmayacak. İnşallah Giresun İş Adamı ve Bürokratları Derneği Türkiye'ye rol model olacak. Çok iddialıyız. Genel merkezini Ankara'ya taşıyacak. Giresunların yoğunlukta olduğu Bursa, İstanbul'un iki yakası ve e, Gebze, Sultanbeyli gibi alanlarda da şubeler oluşturmak suretiyle inşallah bölgemizde bir gün bir fikir kulübü, bir ulusal S T K, bir ülkenin e, ekonomisine, sosyal hayatına, teknolojik hayatına fikir üreten bir kulüp olacak. Hayalimiz bu yolda, bu noktada manevi desteklerinizi ve bize bakış açınızın e, bir miktar daha bu noktada yükselmesini bekliyoruz. Tabii bir miktar hani böyle ortamda oluşmuşken çok kıymetli misafirlerimiz var. Belki isim isim sayamadım. Çok isim var ama bunun içerisinden muhtemelen Yaşar Başkanıma biraz sonra hem Giresunlu, hani mikro milliyetçilik yapma açısından söylemiyorum. Asla onu yapmadık. Biz aslında bakıldığında Kocaeli merkezli bir S T K'yız. Herkes bilir, her siyasi partiye ve her S T K'ya, her kesime, her ekonomik seviyedeki insana pozitif yaklaşmış bir S T K'yız. Dolayısıyla bunların dönüşlerini kıymetlice alıyoruz. Yaşar Başkanım muhtemelen burada günün anısına bir konuşma yapacak. Ben e, belediye başkanlarımız var içerimizde. Onlar muhtemelen bu konuda e, bir konuşma yapacak. Tabii hani şöyle anlaşılmasın, yüz yirmi bin civarında Giresun'un yaşadığı bir miktar böyle yoğunlukta olduğumuz e, Gebze ve Kocaeli bölgesindeyiz. Ama şunun çok farkındayız. Mikro milliyetçilik yapmadan sloganımızdan da belli olur. Doğduğumuz Giresun'da bizim, doyduğumuz Kocaeli'de bizimdir bizim aslında pankartlardaki sloganımız. Bu sorumluluk, bu seviyeyle yolumuza devam edeceğiz. Desteklerinizi, en azından bu noktada bakışlarınızı ve dualarınızı bekliyoruz. Biz bu işletmenin de bu bölgeye bereket getirmesini, sorumluluk getirmesini e, temenni ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gurur verici bir katılım oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bir miktar sonra da herhalde muhtemelen e, ikramda da bulunacak arkadaşlarımız. Afiyet olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, değerli protokol, değerli misafirler, öncelikle sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu güzel tesisin bereketli olmasını, hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bizleri de davet ettiler. Bu nazik davetlerinden dolayı müessese sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın.
Çok kıymetli hazırım, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli Çayırova Belediye Başkanımız, Esnaf ve Sanatkar Odaları Başkanımız, şehrimizdeki hemen tüm siyasi partilerimizin ilçe başkanları, temsilcileri, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, dernek başkanlarımız, uzaktan yakından teşrif eden herkes, hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada o parti, bu parti, şu düşünce, bu düşünce yok. Elhamdülillah. Yüzlerde tebessüm var. Güzel bir gün. Ben bundan son derece memnunum, mutluyum. Birlikte kardeşçe son derece güzel bir müessesenin açılışına iştirak ediyoruz. Hepinizden uzaktan yakından geldiğiniz için Allah razı olsun. Grip'ten birkaç cümleyle bahsederek konuşmamı kısa keseceğim. Başkanımız bahsetti. Aşağı yukarı altı yıl oldu. Kurulduğu günden bugüne kadar adım adım hemen hemen neredeyse her umumi açık toplantılarına davet edildim, katıldım ve onlarla hep gurur duydum. Herhangi bir parti ayrımı yapmaksızın herkesi kucakladılar, kuşattılar. Efendim, bütün sadece Gebze'nin değil, Kocaeli'nin, Türkiye'nin sorunlarına kafa yormaya çalıştılar. Bugüne kadar emek veren, çaba sarf eden bütün bu Grip Dernek yöneticileri, arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Allah gayretlerini, çabalarını bereketlendirsin, Allah kabul etsin. Şimdi görüyorum ki bu hizmet çalışmalarını daha da ileriye götürme niyetindeler. Ulusal düzeyde Ankara'ya, İstanbul'a, Bursa'ya, farklı yerlere de şubeler açarak, genel merkezi büyüterek bir iyi niyet gösteriyorlar. Biz her zaman yanlarındayız çünkü gördüğümüz güzel çalışıyorlar, gayretliler, samimiler. Her zaman güzel çalışanın iyi niyetlinin yanındayız. Bu yolda da kendilerini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Bu müessesenin de pandemi dolayısıyla biraz talihsizlik oldu ama sizler de görüyorsunuz, çok şık, Gebze'mize yakıştı, zarif, nezih bir müessese. Bir güzel tarafı da birçok ortağı bir araya getirdi. Yani bunu küçük küçük sermayeleri bir araya getirerek böylesine güzel işletmeler kazandırabileceğimizi şehrimize, ülkemize göstermiş oldular. Ben bir müessese açıldığı zaman, bir dernek açıldığı zaman, insanlar bir araya geldiği zaman mutlu oluyorum. Demek ki bir ümit var, bir heyecan var, bir şevk var. Buna da biz ne kadar katkı sağlayabilirsek sağlamamız lazım. Rabbim bereketlendirsin inşallah. Hayırlı kazançlar nasip eylesin. Helal, pak, temiz rızıklar nasip eylesin. İnşallah başka başka şubeler açarlar, örnek olurlar. Başka müesseselerin kurulmasına vesile olur. Sözlerimi daha fazla uzatmak istiyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol kazançlar nasip eylesin diyorum. Hepimize, hepinize ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Bülent Başkan. Bülent Başkan.
Evet, misafirlerimizi ikramları vermek üzere içeri davet ediyorum. Buyurun.
Ee, Giresunların önde gelen isimlerinden Halil Kütük'le birlikteyiz. Sayın Başkan hoş geldiniz Gebze'ye.
Eyvallah, sağ olun, Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Açılış için İstanbul'dan geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Mekan için neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel. Bu benim hayalimdi. Açık söyleyeyim. İstanbul'da İstanbul Giresunlu İş Adamları Derneği kurulduğu zaman sanıyorum ikinci dönemde ben de yönetime girmiştim. İlk toplantıda onlara teklifim, burası İş Adamları Derneği, burada mutlaka bir şirket kurmamız lazım demiştim. Ve şirk-, e, derneğin tüm üyelerinin ortak olduğu bir şirket kurmuştuk. Bu şirket de Girişim Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited şirketiydi. En azından yani çapı şey olsun filan diye, çok büyük olmasın diye bunu hem yerini aldık hem şirketi kurduk, kısa zamanda faaliyete geçirdik. Ama şu anda İstanbul'daki İstanbul Giresunlu İş Adamları Derneği faaliyette değil. Ben bu her zaman zaten Giribin'de Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. Kemal Bey'le her görüştüğümde de bunu ciddi şekilde takdir ediyorum. Arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir girişim. İnşallah bunun devamı gelir. Sadece Bursa'da değil. Geçen takıldım kendisine. İstanbul'da da buranın şubesini açalım falan dedim. İnşallah güzel hizmetler olur. Biz bundan ümitliyiz. Arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Kemal Bey başta olmak üzere.
Çok teşekkür ederim.
Size de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol kardeşim.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sayın Başkanım, Kocaeli Giresun Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Elmas'la birlikteyiz. Sayın Başkanım, projeyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu projeyle ilgili mikrofon alayım mı elime? Bende mi kalsın? Ben böyle rahat konuşuyorum.
Ee, Kemal Başkan'a ve gerçekten e, Girip yönetimine on bir tane arkadaş sanırım hep beraber bir araya gelmişler. Bu güzel kararı verdikleri için cesaretlerinden dolayı kendilerini kutluyorum. Bu zamanda bu şekilde ticaretler yapmak kolay değil. Özellikle hizmet sektörü, ben bu sektörün içinde yıllardır varım biliyorsunuz. otuz yıldır işletmeciyim. Ee, üretmek, insanlara sun-, sunmak, hizmet etmek o kadar kolay değil. Günümüzde kalifiye elemanlar bulmak gerçekten çok zor. Özellikle personelle ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Ben bunu da buradan dile getireyim. Bu müesseseler açılıyor, devam edecek, bunlar çalışacak ama güzel personeller lazım. İnsanlar işlerine sadık olmaları lazım. Cenab-ı Allah yardımcıları olsun. Güzel bir müessese, açılışına katıldık. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın. Tekrar bütün Kemal Başkan olmak üzere bütün ortaklarını kutluyorum. Cenab-ı Allah daim eylesin işlerini, başarılar diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, e, sevgili Mustafa Remzi Sarıbaş, sizi alalım. E, buyurun. Evet başkan, bu tarafa alayım size. Evet Sayın Başkan, bu açılış için İstanbul'dan geliyorsunuz.
Evet.
Açılışı nasıl buldunuz?
Gerçekten e, gerçekten bu yörede e, aktif olan zaten değerli başkanımız böyle güzel bir hizmete kol kanat germiş. Bu vatandaşları bir araya toplamış. Mükemmel bir organizasyon yapmışlar. Harika bir iş yeri açmışlar. Burada istihdam edecek olan arkadaşlarımız var. Yüzlerce kişi ekmek yiyecek buradan. Gerçekten hemşerimizi yalnız bırakmayalım. Muhteşem bir eser. Sağ olsun, var olsun.
Aslında,
Allah Allah daim etsin. Bu tür organizasyonu yapmayı nasip eylesin hepimize.
as, aslında bir on yıldan beri sizin de böyle bir niyetiniz vardı.
Kesinlikle var, yine var.
Ne düşünüyorsunuz şu anda?
Evet, ben şu anda araştırma yapıyorum. Ee, Tuzla bölgemizde, Tuzla ile Pendik arası bölgemizde, Tepeören civarlarında olabilir. Böyle bir bin metrekarelik bir yer bulursak inşallah bunu dernekte de görüşeceğiz. Bu şekilde bir insanımızı toparlayabileceğimiz bir mekan yapmayı düşünüyoruz kendimizde. Allah izin verirse onu da bu seneden startını vereceğiz. Bu kongreden sonra inşallah.
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı aynı zamanda Gebzeli iş adamı Bülent Özdemir'le birlikteyiz. Sayın Başkan, açılışla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle çok güzel bir kalabalık, çok güzel e, Gebze'deki cemiyet hayatındaki siyaset, sivil toplum örgütleri ve kurum kuruluşlardaki e, güzel insanları bir araya da topladıkları için ben öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle güzel, nezih bir mekanı da Gebze'ye kazandırdıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Gebze'de istihdam e, yapan, işte Gebze'ye katma değer sağlayan her türlü teşebbüse Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz sonsuz destek veriyoruz. Yani milliyetçilik biz e, milletin yanında olmak diyoruz.
Müteşebbislerimiz de kesinlikle milletin yanında olan insanlar. Bu anlamda ben çok teşekkür ediyorum. Bu mekanı e, kesinlikle İstanbul'daki muadilleriyle kar- karşılaştırdığımız zaman kesinlikle daha kaliteli ve kurumsal olduğuna e, inanıyorum. Bundan sonra da e, İstanbul'a yemek yemeye gidenler, işte bu tür hizmetleri almak isteyenlerin ben kesinlikle bu mekanı bundan sonra tercih edeceklerine inanıyorum. En azından bir defaya mahsus gelip görmelerine fayda var. Bir de bu mekanın e, çok önemli bir özelliği var. E, malumunuz e, iş, Giresun İş Adamları Derneği'nin ortak e, esnafların bir araya gelerek oluşturduğu bir e, bütçeyle, havuzla oluşturulmuş, finansmanı yapılmış bir mekan. O anlamda da çok takdire şayan. Yani bu da bir örnek. İnşallah Gebze'de küçük esnaf, KOBİ'lerimizde de bu konuda bir örnek teşkil eder. Çünkü malum işte ekonomi şartları, e, piyasa şartları biraz daha çetin. E, in-, esnafımız işte pandemiyle alakalı biraz e, sıkıntıları had safhada yaşıyor. E, bunları aşmak için işte uluslararası bir takım büyük firmaları önüne geçebilmek, onların karşısında erimemek için artık KOBİ'lerin ve küçük esnafın bu tür e, çözümler üretmesi lazım. Kendi aralarında toparlanıp, birleşip daha büyük e, kurumsal manada, teknolojik manada, hizmet hizmet manasında e, daha iyi e, bir takım bölgesine katkılarda bulunması için, katma değer sağlayabilmesi için bu tür girişimlerde bulunması lazım. Bu anlamda da e, şu an içinde bulunduğumuz, açılışını yaptığımız bu mekan e, sembolik manada da çok önemli.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, Giresunların e, değerli bir ismi, gazeteci, dergici, e, sürekli basın kartı sahibi Remzi Mamaşoğlu ile birlikteyiz. E, Sayın Mamaşoğlu, açılışla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle e, Harla Döner'in açılışını gerçekleştiren, böyle nezih bir müesseseyi Gebze'de e, icra eden yönetim kurulu üyelerini, Girip'in yönetim kurulu üyelerini ve yöneticilerini buraya ekonomik katkı sunan, e, Gebze'nin standartlarının da çok üzerinde bir işletmeyi Gebze'ye kazandıran Kemal Tokmak ve yönetimini yürekten tebrik ediyorum. Bir de geçmişten bugüne kadar Gebze'de olmayacak, belki de olmamaya, olmasını düşünülemeyen bir gerçeği yerine getirmiş olmaları harika, harika bir teşebbüs olarak değerlendiriyorum. Gebze, Giresunluların e, İstanbul'dan sonra İstanbul'a yakın olması münasebetiyle en gözde şehir merkezlerinden birisi. Burada da Giresun'un çok değişik ilçelerinden insanların yaşaması, e, organize sanayi bölgesinin Gebze'de bir ivme kazandırması, insanlarımızın buraya yerleşmesine vesile olmuş ve bu vesileyle de Gebze'de çok ciddi manada bir Giresun nüfusunun oluşmasına vesile olmuştur. Burada Giresun derneklerinin, S T K'larının geçmişten bugüne kadar yapmış olduğu çabaları, Giresun İş Adamları ve Bürokratlar Derneği'nin e, bir bütün olarak Yerinde e, bir teşebbüs yaparak bir araya gelip iş dünyasını harekete geçirmesi, ekonomik bir kazanım sağlanması her türlü takdirin üzerindedir. Ben yöneticilerini tekrar tekrar tebrik ediyorum. Gebze'nin standartların çok üzerinde bir işletmeyi Gebze'ye kazandırdıkları için ve bu mikro milliyetçilik açısından söylemiyorum Sayın Başkan'ın dediği gibi ama bunu Giresunlu insanların, Giresunlu iş dünyasının insanların gerçekleştirmiş olması kırk beş yıl bu şehre emek vermiş birisi olarak, bir gazeteci olarak beni daha fazla memnun etmiştir. Teşekkür ediyorum.
Evet, C H P Gebze İlçe Başkanı Gökhan Orhan'la birlikteyiz. Sayın Başkan, açılışla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ben öncelikle e, Girip Başkanı Kemal Tokmak nezdinde tüm yönetimi tebrik ediyorum. Gebze'mize böyle nezih bir mekan kazandırdıkları için. Evet, kentimizin ihtiyacı olan mekanlar bu mekanlar. Ailemizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla huzur içinde gelip yemek yiyebileceğimiz, vakit geçirebileceğimiz mekanlar. Gerçekten Gebze'mizin bu tür yerlere ihtiyacı var. Bu tür nezih mekanlar çoğaldıkça Gebze'nin parası da Gebze'ye kalacak. Yani biliyorsunuz kulağımızın dibinde büyük sanayi kuruluşları var. Fakat bu tür mekanlar az olduğu için genelde il dışında yemek yemeyi tercih ediyorlar. Harcamalar orada yapılıyorlar. O yüzden böyle sıkıntılı bir süreçte bu riski göze alıp Gebze'ye böyle bir mekan kazandırdıkları için ben kendilerini tebrik ediyorum. Bu mekanlar çoğaldıkça az önce de dediğim gibi Gebze'nin parası Gebze'nin esnafına kalacaktır. Ben tekrardan Girip yönetim kuruluna ve bu mekanı Gebze'ye kazandıran herkesin emeğine sağlık diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
C H P Çayırova İlçe Başkanı Cihan Soyluçiçek'le birlikteyiz. Sayın Başkan, iş hayatının içinde birisi olarak neler söyleyeceksiniz açılışla ilgili?
Bu girişim ortaklığı çok güzel bir neyi gösteriyor? Beraber hareket etme olasılığının çok yüksek olduğunu ve gerçekten S T K'ların istediği zaman her şeyi başarabileceğini. O zaman ülkemizde her şeyi S T K'lara teslim edebiliriz. Başarılı bir sistem ve gerçekten katılımcıların yoğun olması S T K'ların siyasilerle arasının iyi olduğunu gösteriyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Tabii bu tür müesseseler ilk açıldığı gün hangi lezzeti sunduysa o lezzetin sürdürülebilirliği yaşaması için en temel şey. Buradaki temel bu tür müesseseler özellikle gıda sektöründe sürdürülebilir kalite ve lezzetin önemi çok büyük. Onu sağladığı takdirde haklı yerini koruyacaktır ve adını en çok arananlar listesine eklettirebilir. Ama kaliteyi ve lezzeti sürdürebilir olmaktan çıkardıkları günde unutulanlar arasında yer alabilir. O yüzden hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Müteşebbis kardeşlerimize bol bereketli helal kazançlar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız huzur içerisinde ticaret yapmaları nasip olur. Rızkın onda dokuzu ticaret. Dolayısıyla güzel bir teşebbüs. Gebze'mize böyle bir mekanı kazandırdıkları için de biz kendilerine teşekkür ediyoruz Gebze halkı adına.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ee, ya dostlarımız bir araya gelmiş, işbirliği, güç birliği yapmışlar. Aslında olması gereken şeye güzel bir örnek teşkil ediyor bunlar. Ne diyeyim, birlikte rahmet var diye yola çıkmışlar. Çıktıkları bu yolda başarılar dilerim. Aynı zamanda çevrede güzel bir şey kazanmışlar. Bizim de eşlerimize, dostlarımıza gelip yemek yiyebileceğimiz, destek verebileceğimiz bir yer oldu. Ben hepsine başarılar diliyorum. Allah hayırlı kazanç versin diyorum.
Ee, mekanla ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan?
Vallahi mekan çok güzel olmuş. Bütün Giresunlu iş arkadaşlarına çok teşekkür ederiz. Gebze'ye böyle bir mekana ihtiyacı vardı. Gerçekten Gebze'ye yakışır bir mekan olmuş. Allah bol bereketli kazançlar nasip eylesin hepsine. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet, e, sevgili izleyiciler, Türk futbolunun önemli isimlerinden Evren Turan açılışımızda. Ee, Sayın Hocam hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz mekanla ilgili?
Hoş bulduk, teşekkürler. Tabii daha önce de ben geldim ama hani resmi olarak bugün açıldı. Söz vermiştim burada olmak için. E, Harla Döner gerçekten çok güzel. E, keyif aldım. Hem dostlarım hem çok seviyorum. Burada olmaktan da çok mutluyum. E, inşallah buraya bütün e, e, müşterileri bekliyoruz. Ben tavsiye ediyorum onlara. Gerçekten muhteşem.
Hocam bugün sizi bir ayrı güzel gördüm. Harla Döner'in döneri mi açtı sizi böyle?
Evet, dönerin şeyiyle beraber bir canlandım böyle, kendime geldim. <laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Ağzınıza sağlık, afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir iş yeri açılışına katıldık. Eğer bu şekilde leziz dönerleri yaparsa burası hayli güzel kalabalık çalışacak. Allah bu zor zamanda bu iş yerini açan arkadaşlarımız, esnaf sanatkarımıza Allah kolaylıklar versin inşallah.
Teşekkür ederim.